Çemberimde Gül Oya, Poyraz Karayel, Hayat Bazen Tatlıdır, Kuruluş Osman ve Tatar Ramazan'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda dizi ve filmde rol alan Kanbolat Görkem Arslan, geçtiğimiz gece Taksim Cihangir'deki evinde rahatsızlandı. İlk müdahalesi evde yapılan oyuncu ambulansla Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. 45 yaşındaki oyuncunun geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybettiği öğrenildi. Arslan'ın vefat haberini alan Deniz Çakır, Selim Bayraktar, Saygın Soysal, Mehmet Ali Nuroğlu sanatçının evine koştu. Arslan'ın cenazesi bugün Zincirlikuyu Camii'nde ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Ünlü oyuncunun Poyraz Karayel dizisindeki rol arkadaşları törenden dakikalar önce Zincirlikuyu Camii'ne geldi. Oyuncunun bir dönem birlikte kamera karşısına geçtiği ekip arkadaşlarının oldukça üzgün olduğu görüldü. Dizide Arslan'ın partneri olarak izleyici karşısına çıkan Emel Çölgeçen cami avlusunda gözyaşlarını tutamadı. Sanat dünyasından birçok ismin katıldığı törende ani kaybın yarattığı üzüntü yüzlere yansırken sevenleri başarılı oyuncuya son görevlerini yerine getirmek için bir araya geldi. Cem Cücenoğlu, Kanbolat Görkem Arslan'ın tabutuna sarılıp gözyaşı döktü. İkinci sayfada yer alan habere göre Cem Cücenoğlu, "Kardeşimi kaybettim. Bu dünyadaki melek kalplilerden biriydi. Adını sanını bilmediğiniz birçok kişiye dokunmuştur. Bomboş kaldık diyecek hiçbir şey yok. Tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum" dedi. Musa Uzunlarsa, böyle bir durumda insan söyleyecek çok bir şey bulamıyor. Kabullenmesi zor. Keşke çok daha fazla zaman geçirebilseydik. Birbirimizin değerini bilelim, yakınlarımızın değerini bilelim ifadelerini kullandı. Cenaze törenine katılanlar arasında Kanbolat Görkem Arslan'ın Destan dizisindeki rol arkadaşları Ebru Şahin ve Selim Bayraktar da yer aldı. Konuşmakta zorlanan Şahin basın mensuplarının sorularını yanıtsız bıraktı. Kanbolat Görkem Arslan'ın annesi evladını son yolculuğuna uğurlarken güçlükle ayakta durdu. Törene tekerlekli sandalyeyle katılan baba Arslan oğlunun tabutunu öptü. Oyuncu Kanbolat Görkem Arslan'ın ani vefatı sanat dünyasını yasa boğdu. Sosyal medyada vefat eden oyuncunun dizi ve filmlerindeki pek çok sahnesi yeniden paylaşıldı. Poyraz Karayel'deki rol arkadaşı Celil Nalçakan'ın bir programda anlattığı anıları yeniden gündem oldu. Nalçakan şöyle diyordu: "Poyraz Karayel zamanı DM'den yazmış biri bana. Zülfikar abi, ben Yozgat'ta bir tuhafiyeciyim. Dükkanıma çöktüler abi. Sefer abiyle gelin beni kurtarın. Kanbolat'a da Sefer abi diye aynı şeyi yazmış. Zülfikar abiyle gelin beni kurtarın. Adama bir cevap yazdım. Dedim biz oyuncuyuz. Biz oraya gelirsek bize 6 kere söküp takarlar. Yozgat Emniyetine başvur falan gibi aklı başında bir şey yazdım. Görkem biraz daha geç görmüş benim kardeşim. Hani bir de o Çerkezdir, daha bir şeydir. Adresi yolla yazmış.
Ünlü oyuncunun vefatı sonrası sanatçı dostları sosyal medya hesaplarından peş peşe taziye mesajları paylaştı. Yurdaer Okur, ne diyeceğimi bilemiyorum. Bugün varız, yarın yoğuz bu yalan dünyada. Her veda erkendir ama bu kadarı beni derinden sarstı. Yüreği kocaman oyun arkadaşım. Mekanın cennet olsun. Allah'ın rahmeti üzerinde olsun. Çok iyi bir oyuncu arkadaşımızı kaybettik. Başta eşi olmak üzere tüm aileye ve sevenlerine sabır diliyorum dedi. Sema Şimşek ise şoktayım. Destan dizisinde çalışmıştık. Çok üzgünüm dedi. Süha Uygur, çok iyi bir oyuncu ve pırlanta gibi bir insanı kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun. Ailesine ve sevenlerine sabırlar diliyorum ifadelerini kullandı. İpek Karapınar, Kanbolat'ım, güzel kalpli biricik oyun arkadaşım. Ellerim ne yazıyor, kalbim nasıl çarpıyor, ne kara bir gün, melek kalpli kambom derdim. Melek oldun, yattığın yer incitmesin dedi. Bozdağ Film Yönetim Kurulu Başkanı, film yapımcısı, senarist Mehmet Bozdağ, geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitiren, geçmiş yıllarda Kuruluş Osman dizimizde Savcı Bey karakterine hayat veren Kanbolat Görkem Arslan'a Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve sanat camiamıza sabır ve başsağlığı diliyorum dedi. Burak Özçivit ise Allah rahmet eylesin, mekanın cennet olsun kardeş yazdı. Yıldız Çağrı Atiksoy, çok üzüldüm, çok erken bir veda, Rabbim mekanını cennet eylesin, çok güzel bir adamdın, hep öyle hatırlanacaksın dedi. Selen Soyder ise ilk işimde çalıştım ben Görkem'le. Görkem hem iyi bir oyuncu hem de harika bir insandı. Ah Görkem ifadelerini kullandı. Almila Adaysa çok erken bir gidiş, çok üzgünüm. Değerli oyun arkadaşım Kanbolat, huzur içinde uyu. Ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyorum dedi. Işıl Yücesoy, ah be Görkem'im, ah be güzel kardeşim, ne kadar erken bir veda. Ne anıların, ne saygın, ne sevgin, ne yer gök aşkta birlikte yaşadığımız günler unutulur. Başımız sağ olsun dedi. Cem Cücenoğlu ise Poyraz Karayel dizisindeki rol arkadaşının vefatı sonrası seni hep böyle gülerken hatırlayacağım kardeşim. Kelime kalmadı başka paylaşımını yaptı. 3 gün önce babasını kaybeden oyuncu Elif Ürse de Arslan'a veda paylaşımında benim güzel arkadaşım, çok üzgünüm, böyle hassas kalpler dayanmıyor işte. Daha yeni yazdın, başsağlığı diledin yürekten. Ah benim güzelim, çok üzgünüm, çok, huzurla uyu bir tanem ifadelerini kullandı. Umut Özkan ise meslektaşının ani vefatı sonrası yaşadığı üzüntüyü başımız sağ olsun diye ifade etti. Ece Özdikici, inanamıyorum, her ölüm karşısında inanamıyorum dedi. Vefat haberinin ardından sosyal medya üzerinden taziye mesajları yağarken gözler Arslan'ın unutulmaz dizisi Poyraz Karayel'deki rol arkadaşı İlker Kaleli'ye çevrildi. Dizinin çekildiği dönemde aralarında kriz yaşandığına dair magazinel iddialar ortaya atılmıştı. Kaleli bu acı kayıp karşısında sessizliğini bozarak duygusal bir paylaşımda bulundu. Instagram hesabından paylaştığı fotoğrafın altına şu notu düştü. Böyle bir yer işte bu dünya. Geri kalan birkaç sohbet. Anlayamıyorum hala. Çok üzgünüm. Mekanın cennet olsun.
Sanatçının cenaze törenine meslektaşlarının yanı sıra hayranları da katıldı. Bir dönem Poyraz Karayel dizisinde birlikte rol aldığı yakın arkadaşı Celil Nalçakan, Arslan'a yürek burkan bir veda etti. Sosyal medya hesabından yakın dostuyla olan son yazışmalarını paylaştı. Mesajlarda Kanbolat Görkem Arslan'ın Nalçakan'a bir fotoğraf gönderdiği ve "Neredesin balım" yazdığı görüldü. Mesajı paylaşan Nalçakan altına "Bana bunu nasıl yaparsın" notunu düştü. Hiç beklenmedik bir anda gelen bu acı haber Arslan'ın ailesi ve dostları üzerinde şok etkisi yarattı. 45 yaşında hayata veda eden ünlü oyuncunun ölümü sanat camiasını yasa boğarken gözler eşi Hicran Akın Arslan'a çevrildi. Eşinin geçtiğimiz yıl ünlü oyuncunun doğum gününde yaptığı duygu dolu paylaşım acı haberle birlikte sosyal medyada tekrar paylaşıldı. Kanbolat Görkem Arslan'ın eşi Hicran Akın Arslan sosyal medya hesabından eşine sarılı bir fotoğrafı paylaşarak "Su gibi ömrün olsun, o da benimle olsun" yazmıştı. Bir süredir Ruki adlı tiyatro oyunuyla hayranlarının karşısına çıkan Kanbolat Görkem Arslan'ın ölmeden bir gün önce yaptığı paylaşımı ise yürek burktu. Ünlü oyuncu günün birinde seyircilerden biri bile onun adını haykırmaya cesaret edemeyecek notunu düşmüştü. Ünlü oyuncunun hayatını kaybetmeden yalnızca saatler önce sosyal medya hesabından rol aldığı tiyatro oyununa ait görüntüler paylaştığı görüldü. Kendisine yöneltilen bir soruya "Geliyoruz az kaldı" yanıtını vermesi sevenleri tarafından duygusal bir veda olarak yorumlandı. 4 Kasım 1980 Düzce doğumlu olan sanatçı Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunuydu. Kariyeri boyunca birçok önemli projede yer aldı. Çemberimde Gül Oya, Poyraz Karayel, Muhteşem Yüzyıl, Hayat Bazen Tatlıdır, Kuruluş Osman, Tatar Ramazan bunlardan yalnızca bazılarıydı. Biz de usta sanatçıya Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.